İyi günler Kıymet Hanım.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nâzım Hikmet ve Moskova hakkında duygularınızı bizimle paylaşır mısınız?
Kuşkusuz, özellikle bu törenlerle ilgili söyleyeceklerim olacaktır. Sanıyorum 20 yılı aşkın bir zamandır düzenleniyor Moskova'da ve
Evet, 20 yıl.
Nazım Hikmet'in mezarı başında yapılan bu törenler ve ben de bunun ilk yılından itibaren katılımcılarından biri olmanın gururunu yaşıyorum açıkçası. Ve de bu törenlere şu an aramızda olmayan bazı arkadaşlarımla beraber katılmış olmanın da ayrı bir onurunu taşıyorum. Ve onların isimlerini burada anmak isterim. Aydın Aybay'ın vakıf başkanımız, değerli hocamız Aydın Aybay'ı, Müşfik Kenter'i, değerli sanatçı dostumuz, Tarık Akan'ı, ki defalarca geldik birlikte Moskova'ya, Sami ablamızın, Nazım Hikmet'in kız kardeşi Sami ablamızın evlatları Ayşe ve Hikmet Yaltırım'a ve de iki Vera'yı burada anarak başlamak isterim. Nâzım Hikmet'in kirpikleri mavi sevdiceği Vera Tulyakova'yı ve de bizim sevdiceğimiz ayrıca Türkolog Vera Peonova'yı.
Evet.
Bu vesileyle anmak istiyorum. Bu törenlere onlarla birlikte katılma şansına sahip olan biri olarak. Ben bu törenlerin Türkiye ile, Türk halkıyla Rusya halkı arasında, Rus halkı arasında bir gönül bağı oluşturduğunu düşünüyorum. Ve bu nedenle de gerçekten Nâzım Hikmet'in tam işlevini yerine getirmiş olduğunu, yani dostluk köprüsü kurduğunu, bir barışın şairi olarak halklar arasında bir dostluk kurduğunu ve bunun da sizler tarafından sürdürülmesinin çok da yerinde olduğunu düşünüyorum, görüyorum ve keyifle katılıyorum toplantılarınıza. Ve bu vesileyle de, bu canlı yayın vesilesiyle de bu 3 Haziranları yıllarca organize eden RİTİB'e ve tüm katılımcılara, ayrıca son 10 yılın mimarı olan size Ali Galip Bey, şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.
Sağ olun. Sizler de desteğinizle her zaman yanımızda oldunuz. Bu işi Nöbetini devraldığım zaman ilk gelip sizle görüşmüştüm, hatırlarsanız. O günden bugüne yürütmeye çalışıyoruz. Nazım'a bir selam diyelim. Nice 3 Haziranlarda.
Evet.
İnşallah bundan sonra bildiğiniz gibi burada bir de vakıf kurduk. Doğum günlerinde, diğer günlerde de daha farklı etkinlikler, eğitim kurumlarıyla, diğer kuruluşlarla faaliyetlere daha yoğun bir şekilde Nazım'ın yolunda devam edeceğiz.
Evet. Evet, iki vakıf olarak Moskova'dan ve İstanbul'dan Nazım Hikmet'le yola devam.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.
İyi günler, hoşça kalın.